Ürünlerle 4 ay önce tanıştım ve belimin ağrısı yüzünden tanışmıştım. Onları kullandım ve sonuçlarını gördüm. Sonra Muhammed abinin yanına geldim. Muhammed abi de felç geçirmişti kendisi de. 3 hafta oldu bunları kullanmaya başladı. Şimdi kendisinden dinleyelim ne gibi sonuçlar elde etmiş.
Ben Muhammed 2019'da felç geçirdim. Sol tarafım tamamen tutmuyordu. Bu ürünleri kullandık. Ürünlerin sayesinde sol tarafta hareketlenme başladı. Değnek vardı evveli. Değnek attık. Yürümeye başladık yani.
Nasıl, ne gibi bir faydasını gördün Muhammed abi? Hisler başladı.
Hisler başladı. Sol ayak parmakları hareketlendi.
Hareketlenmeye başladı. Kan dolaşımını hissettin. Sıcaklık başladı. Başka abi?
Ellerim buz gibi ısındı.
Isınmaya başladı. Muhammed abi bundan 3-4 hafta önce yürümüyordu. Hatta ayağını bile oynatamıyordu. Şimdi yürüyebiliyor. Evet. Işığı yaktı. One More International'ın üretmiş olduğu Pain is Night, B12, Dekamin, onları kullanarak Muhammed abi 3 hafta içerisinde kendi başına yürümeye başladı.
Denek.
Şimdi değneksiz yürüyor şu anda. Herhangi bir bastonu yok. Kendi başına ayağa kalkamayan adam şimdi yürümeye başladı. Daha 3 hafta içerisinde. Allah daha çok şifa versin. Allah bunu devamını getirsin inşallah.
Amin.
Amin cümlemize, cümlemize. Allah herkese nasip etsin böyle şeyleri. <clears throat> Muhammed abi hiç önceden koymuyormuş ayağını.
Bu sefer başarısız oldu.
Kaldıramıyormuş daha doğrusu. Hiç kaldıramıyormuş.
Yaklaşır biraz şefim.
Sehpanın üstüne koyamıyormuş. Buyurun. Buyur bak.
Şu anda da üstü üstüne atabiliyor.
Buyur bak.
Önceden bunu da yapamıyormuş.
Evet.
Mümkün değil.
Müthiş.
Evet.
Yemin ediyorum Muhammed abi müthiş ya.
Allah'ım ne kadar güzel.
Allah daha iyi sonuçlar versin ya.